Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Depomuzdayız, mağazamızdayız. Şimdi getirdiğimiz, yaptığımız incirleri eleyeceğiz. Ve burada yavaş yavaş biriktirmeye başladık. Bunları Tariş'e götüreceğiz arkadaşlar. E, kooperatifimiz var, biz orada, oraya ortakız. Oraya götüreceğiz. Şimdi eleğimize eliyoruz, sınıflandırıyoruz. Ama biz sadece iri boyunu götüreceğiz. Yalnız biz burada şu anda sınıflandırma yapacağız. Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde. Birinci, sadece birinci boy olanları, en iri olanları e, traktöre saracağız. Bugün Tariş'e teslim edeceğiz, geleceğiz bakalım. Hadi başlayalım. Sami, ben tek elle yapamam oğlum, sen gel buraya. Geç arkasına. Ben oraya geçeyim. Düzel. Bana yol ver. Yavaş yavaş ver. Yavaş yavaş ver. Ben şimdi şey yapmıyorum. Normalde gönderen ben oluyorum. Şimdi arkadaşlar en küçükleri buradan düşüyor. Bu arada üç yol makinemiz on numaradır. Buradan küçükler düşüyor arkadaşlar, bakın. Şuradan. Bu yelek karıştırmıyor arkadaşlar. Buradan da daha irileri düşüyor. Yine bizim burada aynı göz irileri düşüyor. Şimdi Emine'nin yanına geldiğimizde de burada en irileri, en irileri de buradan düşüyor. Yani birinci, ikinci, üçüncü, üç kademede ayırıyoruz. Burası mermer arkadaşlar. Mermere döküm yapıyoruz buraya. Bunları tüccara vermek için döküm yapıyoruz. Tariş içinde kasalarda götüreceğiz. Şöyle göstereyim. Kasalarda da bu incileri götüreceğiz arkadaşlar.
Baba kasa getirelim orada.
Götürelim gel. Ben o tarafa geçeyim. Sen gel. Döksen. Hadi bakalım. Tut arkanı. Ha? Ha nerede puf? Şu mu? Şu içine kaçan puf gibi şeyleri böyle e, içine alıyoruz. Nerede?
Bak bana bak.
Şu mu?
Bak şurada arada.
Arada mı? Görünmez ki oğlum. Şu gördüm, bu mu? Şu. Şu dumanlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Onları ayırıyoruz buraya. Böyle tek tük gözden kaçan biz aslında sereden, bizim kurutma yaptığımız yerden biz bunların çatlağını, parçalanmış olanını, ballı kara dediğimiz renkli, siyah renkli olanlarını ayırıyoruz. Ondan sonra sağlam, düzgün olanları da elek elemek için buraya getiriyoruz arkadaşlar. Gel Sami. Şunu alalım bir de.
Yerdekini almayalım.
Bunu alalım.
Hadi bakalım. Geç arkasına. Arka çok hızlı, çok hızlı eğleniyor bu elekler. Bayağı bir hızlı eğleniyor. Işıkları açalım. Biraz daha görüntü iyi olur. Işıkları açalım. Bu, bu, bu incirimiz daha renkli, açık. Şunları atıyoruz. Biz arkadaşlar e, nasıl söyleyeyim? Yemeklik iyi olan incirlerimizi de buradan seçmiyoruz. Bunlar farklı. Bunlar işletmeye gidiyorlar. Orada işleniyorlar. İçinden böyle daha kötülerini, iyilerini seçip ayarlayıp o şeyle satıp pazarlıyorlar. Biz direkt seradan yemeklik en kaliteli olanları ayırıyoruz. Biz yemeklik olarak soğuk hava deposu var. Orada bekletiyoruz kendi incirlerimizi. Yani Nedim Yıldız Natural'deki incirlerimiz soğuk hava deposunda şu anda. Buradan yani derin dondurucuya koymuş durumdayız şu anda. Buradan işletme mallarını, işletme incirlerimizi buradan götürüyoruz. Ee, daha fiyatlar açıklanmadı. Fiyatlar açıklanınca e, bir de yine ayrı video çekeceğim. Bir tane götürdüğümüzde, tarihçe götürdüğümüzde tahmini fiyatlar açıklanır. E, fiyatları açıklanır değil şu anda. Bugün götüreceğiz ama öyle vereceğiz, geleceğiz. O şekilde. Evet, ne yaptık?
Şimdi ben bunu elimden geldiği kadar temizledim.
Sen hı hı. Şu Emre şunun içinde, şurada içi değil.
E, serada, serada,
Bu hangisi senin fırdan?
bura. Sera darıyoruz biz bunları da karanlıkta belli olmuyor diye.
Karışıyor yine değil mi?
Yine de karışıyor diye. Buradan bir daha elde geçiriyor. Esmerler oluyor.
Hı hı. Gel oğlum. Bunları götürelim. Nereye koyalım biz bunu?
Nereye
Orası çok daralacak.
Arkasını doğru bir daha başla.
Arkasını koyalım mı?
Buraya.
Oraya konmayacak.
Oraya mı başlıyorsun?
Ha, buraya başlayalım bir kez daha.
Şuraya arka koyacak.
Gel. Nereye koyalım? Arkasına mı?
Şöyle şuraya koymuyor.
Olur.
Oraya geç, geçemiyor.
Tamam. Gel. Gel şuraya koyalım.
Şuraya arka koyalım.
Koy. Az öbür tarafa doğru kaydır bunu. Nasıl? Tamam. Tamam, kalsın orada. Oradan götür git annen oraya koyuver. Bunlar ikinci mallarımız. İkinci malları tarışı götürmeyeceğiz. Onları şuraya döküyoruz. Yığınımıza. Burası mermer arkadaşlar. Doğal taş olarak geçiyor. Döküm serbest oluyor böyle. Şimdi şunlar içinde bak şu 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 küf gibi olanları dikkat etmek gerekiyor. Bizim amacımız o. Burada görüyorum bak yok bir şey.
Temiz duruyor. Şunlar da ballı karaya girecek. Şunları da oraya atıyoruz. Evet, bitirdik. <laughs> Yani elemesini bitirdik. Döküm yaptık. Bunları da e, kasadakileri de saracağız arkadaşlar. Şimdi bunları da romorka saracağız. Ha geldi buraya. Üstünden de koymak lazım yalnız.
İki kişi bu.
Sami gel oğlum.
Allah kabul etsin sana.
<laughs> Tut bakayım onu gel.
Abi.
Üstüne koyalım. Tut üstüne koyalım.
Elim işi
Bitti. Tut.
tam oturmadı bak bu.
Oturdu.
Oturdu.
Oturdu oturdu. Bunu bunun üstüne. Bunun üstüne koyalım.
Çarşamba günü kandilmiş. Çarşamba akşamı.
Bunu da koyalım. En sona koyalım bunu.
Bunu şuraya mı alalım?
Hı hı.
Şey.
Yapıştır.
Tam yolum döküldü, döküldü.
He?
Yolu döküldü mü?
Yo, dökülmedi. Bir şey yok, oturdu kasa. Gidelim.
Oho.
Romu değiştirmişsiniz değil mi?
Ah.
Traktör. Çok insan var.
Şeyciler var ya.
Rüzgarcına.
Pervaneciler.
Kervaneciler var.
Koy. Dikkat et.
Hani üç tane hoca vardı.
Üç tane hoca mı?
Üstüne koy yine.
Hasan Hoca bir de iki tane daha hoca daha vardı. Neden onlar var?
Aktaşı ha?
Arkan, arkadaşlar.
Ona belki müftülüktür de denetlemeye gelmişlerdir.
Hayır. Hocadı ya. Sure okudu, namaz kıldı.
Müftülükte hoca oluyor ya.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Tabii onlar kendi arabasıyla. Bir açık araba görmüş ya. Hocanın birini. Bu araba onların.
Dur. Kaldır. Girmiyor mu?
Girdi.
Dur koy. Tamam. Sağ ol. Tariş yolculuğu başlasın doğru. Tariş İncir Birliği'ne gidiyoruz arkadaşlar. Orada mesai bitmeden gidip hemen teslim etmemiz lazım. Arkadaşlar çok sıra var ya. Bitirimiz bilmiyorum. Oo, bayağı bir sıra var. üç, altı, dokuz, on iki, on iki, çok da yok be. on iki on beş sıra falan. Çok da yokmuş. on beş tane falan. İçeride de vardır beş tane daha. En fazla yirmi. İyi, fena değil.
Büyük ihtimal bitiririz herhalde bugün. Veririz herhalde. Arkadaşlar hareket başladı. Biraz daha öne gideceğiz. Böyle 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 ilerleyeceğiz. Tariş'in şu anda fiyatları belli değil. Ne zaman belli olur bilmiyorum. Belki bu video yayınlanınca kadar belli olur mu bilmiyorum. Ya da bir dahaki gelişimizde tahminim belli olur fiyatlar. Vay be. Aha, geliyor. Yani fazla yok bugün. Yani e, incirler az. Pek sürmeyecek. E, belki en fazla incirlerden birisi benimki gibi. Genelde incirler az. Evet. Taksilerle gelmişler bunlar zaten. İçine en fazla dört beş tane anca olur kasa. Böyle ilerleyelim bakalım. Böyle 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 saat beşe kadar teslim ederiz herhalde. Burası iyi. Evet, kapının ağzına kadar geldik. Şimdi buraya içeride arkadaşlar şöyle gideceğiz. Geri geri şu arabanın girdiği yere bize gireceğiz. Oraya girdikten sonra orada teslim edeceğiz. Az kaldık. Arkada bir tane var. Evet arkadaşlar verdik. Teslim ettik. Valla terledim ya. İçeride. Üf. otuz bir kasaydı arkadaşlar. otuz kasa diye getirdik. otuz bir kasaymış. Yanlış saymışız. Neyse. E, elli bir elli beşe girdi. Yani elli bir ila elli beş adette. Yani bir kiloda elli bir ila elli beş adet kuru incir var anlamında irilik yönden geldi. İyi, güzel çıktı arkadaşlar. E, toplam sekiz yüz doksan yedi kilo geldi. E, ama temiz olarak, net olarak da yetmiş sekiz kilosu düşmüş. Şu kasalardan ikişer kilo düşüyorlar. sekiz yüz on dokuz kilo temiz ürün teslim ettik. Burada e, miktarı mesela ücretin bir kısmını içeride ödüyorlar. Da gerek yok. Hem mesai bitti zaten. Hem de e, gerek yok zaten, alma niyetimiz yoktu. Sonra toplu olarak alırız. Şimdi buradan köye gideceğiz artık. E, şimdi Emine de haber bekliyor. Şimdi telefonu onu arayacağım. Şu an telefonu çekim yapıyorum. Şimdi telefonla da Emine'yi arayacağım. Bugünkü işimiz bitti arkadaşlar. Videoyu da burada bitireyim.
Tariş e, İncir Koop Birliği, İncir Kooperatifine getirdik, geldik. İncirimizi teslim ettik. Diğer evdeki incirlerden daha getireceğimiz burada taahhütüm, taahhütümüz var arkadaşlar. E, burada rekolte taahhütü, taahhütnamesi imzaladık. E, beş ton, beş ton rekolte taahhütnamesi imzaladık. Bunun en az iki buçuk tonunu vermemiz lazım. Ya da beş tonu doldursak da yüzde on geçme hakkımız oluyor. Yani yüzde on ne yapar? beş yüz kilo da beş yüz kilo yapar. beş ton da beş yüz kilo yapar. Yani beş bin beş yüz kilo içeriye incir teslim edebiliriz. Böyle bir e, durum var. Ortak durumdayız Tariş'e. Evet, şimdi videoyu bitireyim arkadaşlar. Emine arayacağım. Yeni haberi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Siz çok değerlisiniz. Fiyatlar belli olmadı. Fiyatlar belki bu video yayınlanınca belli olur. Belki e, bir dahaki videoda yine çekersek orada fiyat yayınlanmış olur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.